Merhabalar. iki bin beş yılından beri her yıl Nisan ayının son haftası Dünya Aşı Haftası olarak kutlanmaktadır. Burada amaç aşılama ile önlenebilen hastalıklara dikkat çekmek ve aşı programlarına destek sağlamaktır. Nitekim enfeksiyon hastalıklarının birçoğu aşı ile önlenebilmektedir. Bildiğimiz kadarıyla bundan iki bin yıl öncesinde de aşılama Hindistan ve Çin'de yapılmaya başlamıştır. Ama resmi kayıtlara göre bin yedi yüz doksan altı yılında çiçek aşısının bulunmasıyla tüm dünyada aşılama çalışmaları başlamıştır. bin yedi yüz doksan altı yılından bin dokuz yüzlere kadar bu aşılama çok yavaş seyretmekle beraber bin dokuz yüz yılında hız kazanmış, ayrıca başka aşılar da bulunmuştur. bin dokuz yüz yılında çiçek aşısının yaygın yapılmasıyla bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çiçek aşısı bütün dünyadan eradike edilmiştir. Ne demek eradike? Artık çiçek hastalığını görmemekteyiz. Yani bu aslında bize aşılamanın ne kadar etkin olduğunu göstermektedir. Ayrıca polio dediğimiz çocuk felci aşısının uygun yapılmasıyla beraber ülkemizde iki bin iki yılından beri çocuk felci hastalığı görülmemektedir. Yine ülkemiz şu anda yirmi kadar enfeksiyon hastalığına aşılama yapmaktadır. Devlet ücretsiz olarak tüberküloz, hepatit A, B, difteri, boğmaca, tetanos, pneumokok, su çiçeği gibi aşıları ücretsiz olarak çocuklara uygulamaktadır. Ayrıca erişkin aşıları da var tabii ki. Son yıllarda, son üç dört yıldır göçler, aşı karşıtlığı ve savaşlar nedeniyle aşıya ulaşımın zorlaşmasından dolayı ülkemizde de Suriye'den göçlerin olması sonucu gördük. Özellikle kızamık, difteri ve boğmacada tekrar salgınlar görmekteyiz. O nedenle aşılama gerçekten hastalıkların kontrolünde, dünyaya yayılımının önleminde çok önemli bir yer tutar. Nitekim pandemiyle beraber COVID enfeksiyonunda da aşılamanın önemini bir kez daha gördük. Her ne kadar aşı karşıtları değişik söylentiler çıkarsa da aşılama öncesi COVID enfeksiyonundan ölüm oranı ile aşılama sonrası COVID enfeksiyonundan ölüm oranları birçok yayında kıyaslanmış ve aşılama öncesinde dört beş kat daha fazla ölüm oranının olduğu değişik kaynaklarda yayınlanmıştır. Her yıl iki üç milyon kişi aşılama sayesinde ölümden kurtulmaktadır. Aşılama sayesinde ölüm oranının azaldığını COVID enfeksiyonunda konuşmuştuk. Şu anda COVID enfeksiyonlarını hala görmekteyiz. Ancak iki bin yirmi yılıyla kıyasladığımız zaman COVID enfeksiyonundan yoğun bakımda yatış ve ağır hastalık oranları çok çok az, grip gibi geçirilmektedir. Aşılamada temel patojenin, yani hastalık etkeninin vücuda girdiği zaman oluşturacağı bağışık yanıtı Hastalık etkenini vücuda sokup hastalandırmadan sağlayabilmektir. Aşılamada ne yapılıyor? Patojenin belli parçacıkları ya da hastalandırmayacak kadar az bir miktarı vücuda verilerek aşılama sağlanmaktadır. Son yıllarda aşıyla alakalı çalışmalar gerçekten büyük önem kazanmakta. Aslında aşılama her kişinin doğuştan itibaren hem hakkıdır hem de görevidir. Neden görevidir? Çünkü toplumda belli bir kesimde aşılama yapılıp hastalık o kişilere bulaşmadığı takdirde bulaş zincirini kırabilmekteyiz. Dolayısıyla bulaş zinciri bu noktada kırıldığı zaman dünyaya hastalığın yayılımını da bir nebze azaltabilmekteyiz. Dolayısıyla sadece kendimize karşı değil, topluma karşı da aşılanmak bir sorumluluktur. Çocuklarını uygun şekilde aşılatan, bu hakkı onların elinden almayan ebeveynlere teşekkür ediyorum. Hastalıksız bir dünya diliyorum.